Herkese merhabalar. Bu videomuzda Kova burcunun Mart ayı tarot açılımını yapacağım. Daha doğrusu bir ve on beş Mart tarihleri arasında, yani o on beş günlük sürede, iki haftalık sürede ne yaşayacaklarına dair bir yorumlama yapacağım. İki part halinde çekeceğim. Yani bu bir ve on beş Mart arası için bir açılım olacak. Daha sonradan on altı ve otuz bir Mart arası için bir açılım daha yapacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz kovaysa bu falı izleyebilirsiniz. Astrolojik sırayla gittim. Bir tek balık burcumuz kaldı. Onu da bugün bakarak tamamlayacağım. Daha sonrasında da burçların Mart ayı kahve fallarına geçeceğim. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı, ayrıca aşk açılımları yapıyorum. E, belirttiğim gibi sizler de abone olmayı, beğeni ve yorumlarınıza da destek olmayı unutmayın diyeyim ve hemen şöyle kartlarınızı seçmeye başlayalım. Evet, klasik desteğinizden on adet kart seçerek başlıyorum öncelikle. Daha sonra diğer destelerinizden de yardım alacağız tabii ki. Evet, Mart başlarında ya da Şubat sonlarında gördüğünüz bir rüyadan etkilenebilirsiniz arkadaşlar. Kovaların diyor böyle çok, nasıl desem, işte bazı rüyalar vardır ki bilirsiniz. Yani şunu çok düşünüyorum, çok kafama takıyorum da bu yüzden rüyama girdi dediğimiz. Hani haberci bir rüya olmasından çok o rüyanın yol gösterici olması. Yani haberci ve yol gösterici aynı şey değildir arkadaşlar. Mesela ne olabilir? Kendimden örnek vereceğim. Ben mesela kar yağdı, çok üzüldüm. Kediler sokakta kaldı, ne yapacaklar vesaire. Hani sürekli kafama takıyorum. Rüyamda gördüm ki hani işte dışarıda kalmış, uyuyor. Diyorum ki donup öldü mü acaba, yaşıyor mu vesaire. Uyandım. E, uyandığım gibi hemen onları beslemeye gittim mesela e, ve kontrol etmek istedim. İşte bu benim açımdan yol gösterici olması ne demektir? Onlar için daha fazla bir şeyler yapmam gerektiğini hissettim o rüyadan sonra. Yani daha fazla beslemek, daha fazla onların korunaklı bir alanı oluşturmak onlar için gibi. Anlatabildim mi? Ben sadece örnek olarak verdim kendi rüyamı. Siz kendi hayatınızda bunu ne şekilde yaşıyorsanız, yani böyle bir rüyanın etkisinde kalıp bir şeyler için daha fazla çabalamanız ya da bir şeyi yoluna sokmanız gerektiği bilincine varabilirsiniz. Kısaca bunun mesajı veriyor size. Evet, bir yerle yollarınızı ayırabilirsiniz. İş yerinde yolları ayırmak gibi olabilir çalışıyorsanız veya da bir arkadaş grubuyla, bir ya şöyle söyleyeyim, bana uygun değil burası veya bu kişiler. Hani burada şey yok, yani kavga gürültü vesaire bir şey yok. Direkt size uygun olmadığını fark ettiğiniz için böyle bir karar alabilirsiniz. Direkt fiilen uygulamaya geçmeniz gerekmez. Ama zihnen kendi içinizde bir şeyleri bitirdiğiniz için buna yönelik davranışlarınız öne çıkacak gibi görünüyor kovalar.
Ve devamındaki kartınız mahkeme. Arkadaşlar e, hayatınızda daha fazla sorgulama olacak bir dönemden bahsediyor. Yani daha fazla durumu gözden geçirmek isteyeceksiniz. Yani şöyle diyeyim aslında. Hani ben bir şeyleri düşünüyorum, planlıyorum, kurguluyorum ya da e, bu insan hayatımda var ama gerçekten gerekli mi, doğru mu düşünüyorum? Yaptıklarınızın analizini yapmak, hayatınızdaki insanların, olayların muhasebesini yapmak gibi. Aslında burada şu var, yanlışlarınızı erkenden tespit edip ona göre doğrusunu yapmaya çalışmak gibi bir durum aslında bu yaşadığınız. Ve hayatınızda bir bitiş, Mart'ın ilk haftasında gerçekten bir şeyler bitebilir. Yani şöyle söyleyeyim, aslında bunun bir ilişkinin bitişi, arkadaşlığın bitişi gibi insan ilişkileriyle alakalı bir bitiş olması çok daha yüksek bir ihtimal. E, neden anlıyorum? Çünkü hemen yanındaki kartınız denge. Denge kartı bir şeyleri dengeye getirmeye çalıştığınızı söyler. Yani ne olur? Bu, bu ilişkide verici taraf olmaktan yoruldum. Artık ben gidiyorum, bitirdim, ne olursa olsun. Ve böylelikle dengeye gelmesi. Anlatabiliyor muyum? Aslında kendinizi geri çekmeniz gibi bir durum da olabilir. Yani aslında bu bitiş nihai bir bitiş de olmayabilir. İlişkiyi dengeye getirmek için e, bir bitiş gibi. Yani aslında siz belki gerçekten bitirmek maksadıyla bitiriyorsunuz ama karşınızdaki sizi bırakmayabilir, onu söyleyeyim. Yani e, sonradan tekrar hayatınıza girmek isteyebilir. Mesela bu bir ilişki ise. Arkadaşlıksa da aynı şekilde. Siz tepki koyarsınız. Yani madem sen bana böyle yapıyorsun artık ben de seninle görüşmek istemiyorum gibi bir tepki. Sonra karşınızdaki çok pişman olur, özür diler vesaire gibi. Yani diyor ki her neyse, yani birilerinin akıllanması için herhalde daha net tepkiler koymanız gerekiyor. Hayatınızdan çıkarmak gibi. E, bu da o kişileri daha fazla size yakınlaştırıyor gibi bir duruma vesile oluyor. Ve para konusunda da bir denge var. Açıkçası Mart'ın ikinci haftasının başları gibi özellikle. E şöyle söyleyeyim, tabii ki para geldiğinde de dengeye oturabilirsiniz ama bir para gelmese bile borçlarınızı nasıl ödeyebileceğinizin muhasebesini yapmak ya da bazı şeyleri e, plan program dahilinde uygulamaya koymak gibi tepkileriniz de maddi olarak sizi daha net bir şekilde dengeye getirebilir. Ama maddi konuların artık sizin için çok çok büyük dert olmayacağını görüyorum Mart başlarında, özellikle Mart'ın ilk iki haftasında. Ha, tabii ki sorununuz olabilir, tabii ki borcunuz olabilir ama burada şu var. O borcu ben hallederim güveni gelecek. E, demek ki bir takım planlarınız, düşünceleriniz var. Hani boş değilsiniz yani bu konuda. Ve adaletli olmaktan bahsediyor. Yani burada diyorsunuz ki bazı insanları tanıdığım için belki gözümde fazla akladım, çok şans verdim vesaire ama bundan sonra Neyse o, yani tamamen objektif olmaya karar vermek. Hiçbir konuda taraf tutmamak ve sonucu ne olursa olsun kesinlikle adaletten yana olmak diyeyim arkadaşlar. Belki hep böyle davranıyordunuz ama hani şimdi bazı insanlara toz konduramayız ya. Yok ya o öyle şey yapmaz. Yaptıysa kesin ya şöyle bir nedeni vardır, ya şudur ya budur. Başkaları için de geçerli değil mi bu? Ama hani onu niye korudum düşüncesiyle herkese eşit mesafede durmak gibi tepkileriniz de olacak. Para konusunda beklediğiniz bir yerden para gelmeyebilir ama onu söyleyeyim. Ya şu var. Beklediğiniz bir yerden para gelmemesi değil de bu şu şöyle bir şey sanıyorum. Mesela birine borç verirsiniz. O da der ki ben sana Mart'ın ikinci haftasında ödeyeceğim. üç beş güne kadar ödeyeceğim. Neyse. Ödeyemez. Ama parası yok diye siz de isteyemezsiniz ama size de çok lazımdır. Anlatabiliyor muyum? Sanki böyle bir şey. Hani eninde sonunda geleceğini bilirsiniz ama şu an gelse iyiydi. Şu an çok daha ihtiyacım vardı gibi bir durum. Tabii ki bu direkt borç verdiğiniz bir şeyin geri gelmesi değil de başka bir şey de olabilir. Beklediğiniz bir yatırımın belki şu an artacağını düşünüyordunuz ama onun Nisan'da artması gibi bir duruma da işaret edebilir tabii ki. Kendinizi yoruyorsunuz diyor. Özellikle fiziksel aktiviteleri biraz azaltmanız hayrınıza olabilir. Fiziksel aktivitelerden kastım şu: ya çok yoğun bir tempoda çalışmak, iş yapmak, ya evin içerisinde çok fazla onu bunu kaldırıp bir şeylere yükleniyorsunuz ya da çok ağır sporlar, egzersizler yapmak, yüklenmek gibi bir durum, bilmiyorum ama Mart'ın ikinci haftası biterken orta, ortaları gibi özellikle çarşamba, perşembeden itibaren Mart'ın ikinci haftasının birazcık daha kendinize dikkat etmeniz gerekiyor. Onu söyleyeyim. Ve para konuları yine var. Bakın para konuları şöyle söyleyeyim. Ana gündem maddeniz değil. Fakat şu da var. Her şeyde para konusu var. Yani her ne meseleyle uğraşıyorsanız, ne işiniz varsa para konuları da arada geliyor, gidiyor, zihninizi yokluyor. E, fikir olarak aklınıza gelen şeyleri de not almak sanki. Şunu da yapabilirim, bunu da deneyebilirim. E, böyle de yol alabilirim gibi. E, para konularında daha kararlı gördüm sizi. Yani bir şeylerin e, tekrar arttırılması, elde edilmesine yönelik e, amacınız, yani çabanız artacak, öyle söyleyeyim. Daha önce de belki girişim yaptınız, olmadı. Atıyorum işte TikTok'tan para kazanayım dediniz. Olmadı. Ha millet nasıl yapıyor bilmiyorum. Benimki olmadı dediniz. Şimdi tekrar bir de şöyle deneyeyim diyerek mesela uğraşabilirsiniz. Böyle. Evet, ikinci destenizle devam ediyorum. Ters yaymışım herhalde arkadaşlar. Şöyle açalım. Evet. Şimdi ilk kartınız yer değişimi. Şurada da söylemiştim arkadaşlar. Bir Mart ayında bir yer değişikliğine işaret ediyor. Belki kısa süreliğine bir yerlerden uzaklaşmak isteyeceksiniz. Belki gerçekten köklü temelli bir değişim istiyorsunuz. Orasını bilemiyorum. Fakat bir değişime net bir şekilde işaret etmiş.
İkinci kartınız dedikodu. Aslında sizin hayatınızda hep böyle arkanızdan konuşan birileri olmuş ama siz umursamamışsınız bu arkanızdan konuşan kişileri. Fakat burada hani bir yerden sonra da yeter ya tepkisi vardır ya, hani bunu da konuşmazsın gibi duyduğunuz bir şeyin e, hani sizde uyandıracağı tepki bu olabilir. Yeter, hani bunun da arkadan konuşulması yapılmaz, yani ayıptır gibi hani kulağınıza gelecek bir şeye tepkiniz olabilir. Evet, çekiciliğin artmasından bahsediyor. Özellikle Mart'ın ikinci haftasında arkadaşlar. Hani hayatınızda birisi yoksa Mart'ın ikinci haftasında daha yüksek dikkat çekiciliğiniz olacağı, karşı cinsin ilgisini çekeceğiniz ve flört yaklaşımlarının bu dönemde artacağını gösteriyor. Ve yine ikili ilişkilerde de yakınlığın, mesafenin azalması, yakınlığın artmasının bu döneme denk gelmesi bundan bahseder arkadaşlar. Sezgilerinize güvenin diyor. Aklınızdaki şeyi kader karşınıza çıkaracak. Daha tesadüfi karşılaşmalara da hazır olun. Mart'ın ikinci haftası biterken özellikle böyle şaşıracağınız e, durumlar söz konusu olabilir. Daha kadersel etki diyorum ya, hani nasıl oldu da e, mesela deriz ya, koskoca İstanbul'da nasıl karşılaştım aynı mağazanın içerisinde, o bilmem hangi semtte oturuyor, ben bilmem nerede oturuyorum. Nasıl denk geldik, işte daha kadersel bir çekim oluyor arada. E, bunun etkisi diyebilirim. Ve hemen üçüncü destenizle de devam ediyoruz. Buradan da dört kart seçiyorum. Evet kovalar, birisi sizi yoğun bir şekilde özlemeye başlamış. Eski sevgililerden bahsediyorum. Ya da şu an konuştuğunuz, flörtleştiğiniz birisi varsa veya ilişkiniz varsa, evet e, o kişi artık size karşı... Şimdi şöyle, zaten düzgün bir ilişkiniz olabilir arkadaşlar ama istekler, arzular, o aradaki çekim her zaman aynı noktada değildir. Bazen işte kafamız başka yerde olur. İşte bazen e, daha o dönemde coşkumuz yüksek olmaz vesaire. Hani burada daha bir sizi özleyeceği durumların, hani adımların daha çok buna yönelik olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Sizi sanki böyle bir e, seksapalitenizin arttığı ve bundan dolayı da karşı tarafın e, ister istemez bir çekiminize kapıldığı bir dönemden bahseder. Evet, birazcık yavaşlık var. Bu yavaşlık sadece işlerinizle alakalı değil. Belki siz de biraz yavaşlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani yaptığınız işlerle alakalı hani biraz soluklanmalıyım, dinlenmeliyim, çok mu hızlı gidiyorum acaba? E, ya bir yorgunluğu hissetmeniz bünyenizde arkadaşlar. Hani bir şeyleri toparlayayım derken bazen o kadar çok e, hiç durmaksızın çalışıyorsunuz ki artık hani bir yerden sonra vücudunuz dinlenmek istiyor. Bedeniniz, zihniniz fark etmez. E, işte burada bir, bu yüzden birazcık işlerinizi yavaşlatabilirsiniz diyor.
Evet, bağımlılıktan bahsetmiş arkadaşlar. Bir şeye veya bir kişiye karşı önlenemez bir bağlılık. Mart'ın ikinci haftasında özellikle daha dikkat edin diyeceğim buna. Nedir? Yani alışkanlığınız olan bir şeyi daha arttırmak, sıklaştırmak veya bir kişiyi görmeden duramamak gibi durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Hani bir şeyin saplantı ya da bağımlılık haline gelmemesi gerekiyor. Bu konuda o yüzden uyarılmışsınız. Her şeyin dozunda olması gerek. Biraz doz aşımı gibi bir durum söz konusu olabilir. Ve kararsızlık. Kovalar için çok da şaşırtıcı bir kart olmadı açıkçası. Genel olarak kararsız kalıyorsunuz birçok konuda. Mart'ın ikinci haftası biterken de böyle bir anda ikileme düşeceğiniz bir konu olabilir. E, açıkçası hani önemli bir konuda daha fazla zorlar bizi. E, bu yüzden sanıyorum önemli bir konuda yaşayacağınız bir kararsızlık var. Biraz sizi ikileme düşürebilir demiş ve devam edelim. Dördüncü destenizden de üç kart seçiyoruz. Evet, Mart'ın ilk haftasında özellikle bir konu üstünde durmayacaksınız, onu söyleyeyim. Sürekli yeni haberler, geçici olaylar, bir şeyler geliyor gidiyor. Bir haber, yani çok fazla haber akışı olabilir ama gündem de çok hızlı değişebilir. Yani şey gibi düşünün, bizim ülkemizdeki gündem gibi düşünün. Bir şeyi konuşuyoruz, sonra bambaşka bir konu oluyor, o unutuluyor, bambaşka bir şeye geçiyoruz. Yani bu tarz bir hızlı geçiş olacak. Evet, böyle çok hırslı biri var çevrenizde. Aslında bu hırslı kişinin etkisinde kalmamaya çalışın arkadaşlar. Şimdi hayata bakış açınız aynı olmayabilir çünkü. Hayır, şimdi mutluluk herkes için para mıdır? Mutluluk eşittir para mı? Her, hepimiz için mi bu böyle? Hayır. Ya da diyelim ki öyle. Mesela kimisi der ki ben özgür olabileceğim kadar para bana yeter. Kimisi de dünyanın en zengin insanı olmak için çabalar. Yani önce der ki işte bu şehirdeki en zengin insan bu ben olacağım. Bu ülkedeki en zengin insan ben olacağım. Ya bir bakarsınız hani sonu yok. İşte burada böyle bir kişiden bahsediyoruz. Sizin amacınız o kişiyle aynı değil ki. Yani bana yettiği kadarı yetiyor mesela. Ekstra bir çabaya ben ihtiyaç duymam şahsen. Sizdeki durum da böyle. Bir konuda. Ben illa para konusu için demiyorum. E, fakat devamlı bir hırs gözünü bürümüş. Sizi rekabete de çağırabilir bu kişi mesela iş ortamında. Hani diyorsunuz ki ben zaten bulunduğum pozisyondan memnunum. Ben müdür olmak istemiyorum ki müdür olsam ekstra bir sorumluluk bilmem ne, maaş fazla olacak diye benim umurumda değil. Ama öbür kişi sizin de öyle olmak isteyeceğinizi düşündüğü için sizinle rekabete girebilir. Anlatabildim mi? Böyle bir durum. Evet, bir öfke kontrolü sorunu yaşayabilirsiniz. Mart'ın ikinci haftası biterken özellikle bir kişiye pat diye bir anda e, patlayabilirsiniz, öyle diyeyim arkadaşlar. Çok fazla tutmuş olabilirsiniz. E, biraz nezaketin dozu kaçınca da böyle oluyor açıkçası. Siz kibar olayım derken e, karşınızdakiler biraz bu durumu kullanıyor. Zayıflık zannediyor nezaketi. O yüzden de tepkileriniz sert çıkabilir.
Ve son desteniz. İlk kartınız kaybolmak. Arkadaşlar düşünsel olarak evet bazen ne düşüneceğinizi bilemiyorsunuz. Tam bir düşünceye tutunmuşsunuz. Evet bunu düşünüyorum derken ben yanlış mı yapıyorum gibi bir düşünce. Bu çok normal. Hayatın akışında herkesin başına gelebilecek. En azından sorgulayan, düşünen, hayatını idame ettirmek için daha fazlasına kafa yormaya çalışan kişiler için bu böyledir. Fakat e, hani dediğim gibi böyle bir durumla karşılaşma olasılığınız yüksek. Kendinizi böyle hissettiğiniz anda biraz mola verin arkadaşlar. Akışa güvenin. İkinci kartınız gizem. Aslında e, çok da gizemli olmak gibi bir derdiniz yok. Onu söyleyeyim. Yani illa herkes beni merak etsin, beni konuşsun. Hani böyle bir şeyiniz yok. Tam tersi bir şeylerin artık konuşulmasını ya da merak edilmesini istemediğiniz için farklı bir imaj çizmeye çalışmak gibi tavırlarınız oluyor bazen. Fakat ne olursa olsun bu sanıyorum enerjisel bir şey. Bazı insanların çekimindendir. Hayatınızda olup bitenler hep merak ediliyor arkadaşlar. O yüzden birilerinin siz kendinizi saklamaya çalıştıkça daha fazla üstünüze düşmesi gibi durumlarda yaşayabilirsiniz. Ve teslimiyet şuradaki tabiat kartıyla aynı arkadaşlar. Yani benzer bir mesaj veriyor. Lütfen bakın o bağımlılıklarınız, alışkanlıklarınız dediğim gibi neyse bunlara dikkat edin. Bazen kendinizi de teslim ediyorsunuz. Ya ne yapayım işte ben bu alışkanlıktan kurtulamam, ben bu kişiden kurtulamam gibi hiçbir zaman bu şekilde düşünmeyin arkadaşlar. Her şeyin bir e, dönüşü var. Yani bir, her şeyin dozunda olanı dediğim gibi e, makbul. Çünkü sizde bazen dozların kaçması bundan dolayı da hani olumsuz bir düşünceye doğru ya da olumsuz bir şeyi kabullenmeye doğru evrilmeye gidişi var. Bunu kesinlikle kendinize yapmayın diye aslında bir uyarı olarak belirmiş. Ve son olarak bu cümlelerimle Kova burcunun Mart ayı, daha doğrusu Mart'ın biri ve on beşi arasındaki açılımını tamamlıyorum. Yeni fallarımızda tekrar buluşmak dileğiyle. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.